beş bin liralık ikramiyeyi yetersiz bulan da vardı.
Niye yetsin? Devlet memurlarını doksan sekiz bin lira verirken bize beş bin lira niye yetsin? Bu seçim yatırımı.
İkramiyeden mahrum kalanlar da.
Almadım. Ben ziraat odasına kayıtlı olduğum için alamadım.
Çalışmayan emekliye Cumhuriyet'in yüzüncü yılında beş bin lira destek verildi. Ödemelerse hesaplara yatırıldı. Kanal otuz iki Haber ekibi sokağa indi. Emekliye beş bin liralık ikramiyenin yeterli olup olmadığını sordu. Emeklinin ise bu soruya yanıtı net oldu.
Fazla olması gerekiyor. Her şey başına almış gitmiş. Çünkü her seçime yakın böyle bir şey diyorlar. Seçimden sonra da milleti mahvediyorlar böyle.
Vallahi beş bin lira, şimdi gittim bir yemek yiyecektim. üç yüz elli lira bir yemek. Hanımı çocukları götüreceğim bin lira. Demek bir emekli beş bin lira aldığı zaman onu ne yapacak beş bin lirayı? Bence hiç vermesinler dahi.
Yetersiz. Yetersiz bana göre. Her ay beş bin lira bir böyle bir normal emekli aylığına ek olarak küçük bir prim gibi verilse daha iyi olur yani.
Bu çarşıyı, pazarı bakarsanız yeterli değil. Zaten beş bin, yedi bin beş yüz çok komik şimdiki zamanda.
İkramiyeyi alan emekliler kadar alamayanlar da vardı. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan emekliler ve başka bir işte çalışan emekliler bu ikramiyeden mahrum kaldılar.
Almadım. Ben ziraat odasına kayıtlı olduğum için alamadım. Vallahi emeklilere hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir, biz bir fayda görmedik.
Suya, suya kayıtlıydı o Eğirdir suyu daha on sene, yirmi sene evvel. O da hala öyle şey olmamış galiba, kapanmamış. Ben de alamadım. Tabii ayrım yapıldı ya. yirmi sene evvel olan şeyin bu, bugün de ne, ne şeyi var ya? Allah Allah. Bahçeye bakıyorduk. Bir bahçe vardı. E, şimdi bakamayız zaten. Ayrım yapıldı. Tam ayrım.
Çalışmayan emekli ayrım demektir. Yani devletin ayrım yapmaması gerekiyor yani. Çalışan olsun, çalışmayan olsun, emekli emeklidir. Adam iş bulmuş, iyi kötü kendine çalışıyor. Belki iki bin lira ayda alıyor, belki üç bin lira alıyor. Onu nazara alarak emekliye, çalışana para vermiyorlar. Bu bence yanlış bir politikadır. Onu bir an önce düzeltmeleri gerekiyor. Hani bu seçim arifesinde.